Kıymetli Akyurtlular, bugün e, şehidimiz Ümit MOTUR'un annesi ve babasının evindeyiz. Onlara bayram ziyareti gerçekleştirmek için geldik. Bugün hep birlikte eski Ramazanları, bayramları, bugünün Ramazanlarını, bayramlarını konuşacağımız güzel bir program gerçekleştireceğiz. Ben sizlerin de hepinizin adına e, ellerini öpmeye, bayramlarını tebrik etmeye geldim. Huzurlarınızda da bir kez daha hem e, Yosma teyzenin hem Ömer amcanın bayramını tebrik ediyorum.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Rabbim nice sağlıklı, güzel e, günlere erişmeyi, bayramlar görmeyi nasip etsin inşallah.
Amin. Amin.
Amin amin.
Hem kıymetli hemşehrilerimiz adına da teşekkür etmek istiyorum.
Cemi cümle.
Amin. amin.
Şehit annesi babasısınız.
Evet.
Evet.
Ee, biz bugün bu imkanlardaysak, bu koşullarda hayatımızı sürdürüyorsak, şüphesiz şehitlerimiz sayesinde, gazilerimiz sayesinde, onları yetiştiren anne babalar sayesinde, eşler, evlatlar sayesinde, sizlerden de, eşinden de, evladından da, tüm şehitlerimizin annelerinden, babalarından, ailelerinden Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun başkanım.
Allah bin kere razı olsun senden de.
Çünkü her zaman hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Başkan onları kaç sefer evimize teşebbüs ettiniz, geldiniz. Allah razı olsun. Hal hatır soruyor musunuz?
Estağfurullah.
Yani yaşımız olsun herhangi maddi manevi yönden her yönden yardım ediyor musunuz?
Çok iyisiniz.
Estağfurullah.
Çok çok çok.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun başkanım.
Şimdi biz geliyoruz, hal hatır soruyoruz ama hani e, düşündüğümüzde bu vatana siz bir evlat vermişsiniz. Biz gelmişiz, hal hatır sormuşuz çok mu? Bizlerin vazifesi her zaman sizlerin de emrindeyiz. Ne derseniz bir evladınız olarak yanınızdayız.
Şimdi başkanım şöyle ben yani iki oğlum var işte birisi burada. Birini feda ettim. Eğer herhangi vatanımız için, bayrağımızın için kendimi bile, bile veda, veda ederim.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Her yönden yani. Çoluğum çocuğum dahi feda ederim. Neden? Bu Kur'an'ımızın Allah sesini şey yapmasın, kesmesin.
Amin.
Ezan Muhammed'lerin sesleri dur, dur, durmasın yani.
Amin. Amin Ömer amca.
Mühim olan biz İslam'ız, Müslümanız.
Tabii tabii.
Tabii. Tabii.
Onun için birbirine devamlı yardım, yardımlaşma yönü şeyiz yani çok. Allah razı olsun. İyiyiz efendim başkanım.
Allah sen de razı olsun.
Allah bin kere razı olsun sizlerden.
Cümlemizden.
Geliyorsunuz ondan sonra halimizi hatırımızı soruyorsunuz. Ondan sonra çok şükür Allah'ıma kurban olduğum ondan sonra.
Sağ olun. O zaman ben bir sormuş olayım. Nasılsın Ömer amca? İyi misin? Sağlığın saatin nasıl?
Teşekkür ettim. Allah razı olsun. Rahatım, iyiyim. Başkanım iyiyim.
Allah daha iyi etsin inşallah.
Amin. Cemicimize.
Sen de iyisin Yosma teyze.
Çok şükür Allah'a iyiyim. Allah kurban olduğum. Allah sağlık versin kurban olduğum.
Amin inşallah. Rabbim daha iyi etsin.
Amin.
Amin amin.
Amin.
Şimdi e, hazır Ramazan, Ramazan bayramı iken eski Ramazanlardan konuşmaya başlayalım. Ömer amca eski Ramazanlar nasıldı? Çocukluğunun, gençliğinin Ramazanları. Böyle hiç unutamadığın bir Ramazan anın var mıdır?
Hmm.
Şimdi Unutamadım, unutamadım Ramazan şimdi şöyle. Evvelki biraz insanda bir şey vardı. Yakınlık. Birbirine davet ederlerdi. Eşi, dostu. Elinden geldiği kadar mesela yoksullara yardım edilirdi. Yemek verilirdi. Pide falan rahmetli benim babam vardı. Benim Ankara'da evim var. Ele- Elektrik direği var. Sırtını verirdi. Yabancıyı böyle takip ederdi. Gel yavrum. Nere, nerelisin sen? Şuralıyım. Nerede oturuyor? Efendim ben misafirim. Oğlum gel. Buyur Ramazan için bir bardak çayımı suyumu için gidin derdi.
Ya o ne?
Öyle yaşlılarımız vardı bizim.
Mekanları cennet
Heh.
Ya.
olsun hepsi.
Ama şimdi ne kadar da olsa ana bir bu kolera hastalık şeyin için insan pek yanaşamıyor. Yani bağdaşamıyor.
İnşallah o da gider.
Onun için biraz eski Ramazan'ı tutmuyor tabii.
İnşallah kurban olduğum. Tabii.
Değil mi? Hele bu salgında buruk geçti değil mi geçen yıl?
Evet, evet.
Ee,
Tamam.
Peki Yosma teyze senin var mı öyle böyle nerede eski Ramazanlar dediğin, andığın anıların?
eski Ramazan, bak eskiden Ramazan'da ne yapardık? Hamuru mayalardık. Güzelce dışarıda güzelce sacıyla çörek yapardık.
O sıcak gözlemeler değil mi?
Ha, gözlem olsun, bazlama olsun ederdik. Şuradan şeyci giderdi şu davul çalardı ya. O davul çalanlara ondan sonra buyurun siz de gelin ondan sonra de. Onlara hürmet ederdik, verirdik. Eski Ramazan'a kurban olayım ondan sonra.
Ya Allah razı olsun hakikaten.
Ya.
Baktığımızda sizlerden gelen ne güzel bir öğreti. Hani eski geleneklerimiz, bu misafirperverlik, hakikaten değil mi ikramda bulunma.
Tabii. Tabii tabii. Ha.
Bu çok güzel, çok kıymetli bizim e,
Tabii tabii.
Muhakkak başkanım.
millet olarak özelliklerimiz.
Evet, eskiden dini yönünden dahi çok yardımlaşma vardı birbirimizde.
Çok iyi.
Yani çok yardımlaşma vardı.
Tabii.
Mesela ben biz işte bazı şeylerde biraz oymak kalabalığıydık bizim çevremiz. Bunlar bu devamlı bazlama böyle bükme derler. İşli bükme
Hmm.
Bükme yapardık işte böyle.
yaparlardı.
Oo.
Ha, çağırırlar mesela buyurun başkanım iftarınızı bu, bu gece mesela sahuru bizde yiyelim falan diye böyle teklifler edilirdi.
Ispanaklı, neli. Ya.
Bir de sahurda şey olurdu değil mi Yosma teyze? Böyle sıcacık gözleme, börek. Benim rahmetli dedem öyle yaptırırdı.
Ha. Öyle der.
Annemle babaannem her gece kalkardı onu sıcak sıcak.
Ha.
Hani öyle hani emek verirlerdi, hazırlanırlardı sahura.
Güzelce derdik ondan sonra yerdik o yemeği ısıcı ısıcak.
Zaten özelliği o başkanım. Bizim işte sıcak saç, saç vardır. Saçta böyle çevirerek çevirirler.
Ya aynen saçtan alırdı.
Taştan güzelce derdik gözleme her şeyleri yapardık.
Saçtan oklavayla neyle çevirirlerdi, yerlerdi. Pekmez vardı sonra daha önce.
Pekmez batırdık pekmezi.
Pekmezleri şöyle şey banalı banalı yerlerdi.
Ee,
Ya
Çay o kadar pek millet yani şey içmezdi de pekmez falan böyle şeylere çok düşkünüdü.
onu e, rahmetli anneannem de çok e, köye gittiğimizde o da öyle yapardı. Mesela öğlen şey yapardı böyle o küp peynirlerinden, pekmezlerden işte aynen yanına turşu falan çıkarıp bir size şey olurdu.
Pes, pestil falan yaparlar. Evet.
Öğlen atıştırmalığı yemeği olurdu.
Evet, evet.
Dediğiniz gibi pekmezin hakikaten böyle e, eskilerde yeri çok başka.
şey bir de çalma yaparlardı.
Şöyle çe- ederlerdi güzelce. Ondan sonra toprağına çalma, çalma yaparlardı hani şöyle şöyle.
Toprakla döverlerdi elleriyle. Yani aynı şimdi şokalle gibi ekmeğe sürüp yiyebiliriz.
Değil mi? O da çok hakikaten benim de aklıma hep onları görünce şey gelir. Köyde anneanneme gidip anneannem de bizi öyle hazırlardı.
He.
İşte bazlamayı sıcacık işte o kuzne sobasında ısıtırdı oradan alıp yerdik. Peki şimdi torunlarla nasıl bayram? Hani eskiden bir e, hayat telaşı, yaşam mücadelesi, işte geçim telaşı var bir tarafta, bir tarafta çocuklar büyüyor. Aslında bir yerde de dedeyken, babaanneyken sanki böyle bayram daha mı e, kıymetli, daha farklı oluyor.
Daha tatlı oluyor efendim.
Tatlı oluyor değil mi?
Azdı yani maddi yönü biraz milletin azdan mesela 100 gram zeytin get- getirdik. Bakkaldan alırdık. Kulak yapırlardı kağıtta. Emin ol 4-5 tane çocuğu olan birer tane zor düşerdi. Birbirine kavga yaparlardı. Sen alacaksın ben alacağım.
Onun tadı orada mı?
Evet, o daha tatlılık şeyi vardı insanda.
Tabii he öyle deydi öyle he. Ya bayram
Bazen bazen bağırır çağırırdı çocukları.
Kimin gücü kime yeterse mi?
vallahi he.
Evet kimi gücü yeterse kimine onlar şey yapıyor.
Şimdi torunlar geliyorlar, onların yolunu bekliyor.
Çok iyi bir günü.
Gerçi siz bir arada yaşıyorsunuz, o sizin için bir avantaj.
Bir arada evet to- torunlarımız geliyor
Tabii.
Çok iyi şu
Allah razı olsun.
Siz o yönden şanslısınız.
torunlarımız.
Hani bazen yaşlılarımız hani kapıya bakıyor, evlatları ihmal edebiliyor, torunları ziyaret etmiyor ama siz o yönden şanslısınız.
He.
Allah razı olsun.
He.
O yönden başkanım çok iyi.
E, Evlatlarınızdan,
Mesela bir oğlum var işte iki, iki tane gelin var biliyorsun.
evet gelinlerinizden onlar da öyle.
Birisi yukarıda. O da buradaydı ama yukarıya çıkmış.
Bekledi ya gitti.
Evden şey yaptılar.
Serap abla gitti mi?
Ya
Gitti gitti
Aa, çok
gitti.
selam.
selam söyleyin Serap ablaya.
Aleyküm selam.
Ondan sonra herhangi günlük Allah'ın yemeği günü eve süpürge tutarlar. Şey yani makine tutarlar. Camlarımızı neyimizi silerler.
Ben elimi ılıktan suya vurmam, otururum.
Yemeğimizi yaparlar.
Ama bak bunca sene yal- çalışmışsın, yorulmuşsun Yosma teyze.
Allah ki Allah yavrulara kurban olduğum her şey versin.
Artık dinlenme zamanı.
Cennet anası olsunlar.
Şimdi işte bu Ramazan'a girer biz yemek falan pek o kadar da fazla yem yapmıyoruz yani.
He.
Her gün birimizin evinde kendi aile ara, aramızda yemeğimizi şey yaparız. Yeriz.
Bayağı Mustafa evlensin diyeyim biz buraya geldik biliyor musun?
Biliyorum.
Onun için ondan sonra gelini de orada koyduk. O da geliyor gidiyor. İki bir gün duruyor, iki gün geliyor.
Ne de olsa sizden kopamıyor değil mi?
Kopamıyor.
Yok yok o.
Yok Allah razı olsun. Gelinim maşallah.
Gel, gelinlerimizin Allah kurban olduğum gelinimin kızlarımıza Allah kurbanım sağlık sıhhat versin.
Çok iyi.
Hepsine.
Ee, oğlumu bir tek oğlum var Allah cennet şey olsun.
Cemi cümle.
Amin inşallah.
Cem, cemi cümleyle.
O da sizinle çok alakadar oluyor. Biz hep geliyoruz,
Oluyor, çok oluyor,
Tabi tabi
gidiyoruz, görüyoruz.
çok.
oo, anne sen otur, anne sen otur deyin. Hepsi bana şey de anne otur, ana ne oluyor otur sen anne böyledir Allah var.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Çok iyiler Allah bin kere razı olsun ya.
Peki ben size şunu sorsam. Kedimizle e, birlikte e, böyle anımsadığınız, unutamadığınız bir bayram anınız var mıdır?
Heh. Ama şey yaptı, okumadı, onu tuttuk. Sanayiye verdik. Oto tamircisi yaptı.
Öf.
Ondan sonra işte askere gitti. Askerde ne yapalım? İki sefer izine geldi. İkinci seferde geldiğinde ben şey yapmadım da pek farkında olmadım. Benim oğlum mesela Erdoğan'ın arabaya bindirmeye götürdüler. Döndü döndü diyor eve baktı diyor.
Öyle mi?
He, oğluyla mesela karısına.
He.
Döndü döndü baktı diyor ağlamış o zaman. O çocuk da ağlamış, abisi ağlamış. Hala da ağlıyor abisi. Allah seni mezarlığa gitsin çocuk gene oturup ağlıyor ya.
Daha hala ağlıyor. Mezarlığa gitsin. Ağlıyor. He.
Kardeş, evlat,
İşte
Tabii tabii.
evet
kardeş oldu.
He.
tabii.
Fakat onun da şu özü iyiliği vardı rahmetli. Herhangi kendisi böyle bir kuru yemiş olsun. Evvelden belki bu kadar bütçemizde kısaydı. Bir et gibi falan bir şey alınsa abim gelmedikten sonra sofraya bize oturtmaz.
Herkesin kısıtlıydı Ömer amca.
Abim gelecek.
Aa, o kadar aa, yani
Çok düşkündü
O kadar da birbirini
muhabbetleri iyiydi.
çok.
severlerdi yani.
Ya ne
Çok şey diyordu.
Yani
güzel maşallah.
He.
abisi gelecek sofraya oturacak biz de ondan sonra yemeğimizi yiyeceğiz.
Öyleydi. He.
E şimdi arada öyle muhabbet olunca e tabii abi için de kabullenmek zor.
Tabii işte abisi demek ki onlar aklına düşüyor.
He.
E tabii.
Üzüntüsünden ağlıyor. Devamlı ağlar.
Tabii. Allah ona ömür versin evlatlarına inşallah.
Amin, amin.
Amin amin.
Hazır e, sizin gibi gün görmüş büyüklerimizle bir araya gelmişken genç kardeşlerimize söylemek istediğiniz herhangi bir nasihatiniz, sözünüz var mıdır?
İyi yaşasınlar daha kurban olduğum Rabbim değil mi? Kurban olduğum Allah'ım değil mi?
Hepsi tabii.
Torunlar olsun, şey olsun, güle güle yaşasınlar. Ondan değil 20'ye yakın, 30'a yakın torunum var.
Oo, maşallah ne güzel ama.
He.
Yok, 30 yok ya. 17 mi 18 sene var.
17 mi 18 mi?
Allah sizlere sağlık saat versin. Bugün bizleri kabul ettiniz. E, Halinizi hatırınızı soralım.
Sağ ol. Sağ olun başkanım.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Bayramımızı tebrik edelim istedik. Tekrar bayramımız mübarek olsun.
Biz de sağ olun.
Sağ ol.
Allah razı olsun senden.
Allah nicelerine eriştirsin inşallah.
Amin.
Amin, amin.
Sizlerin de kısa kısa isterseniz bir bayram mesajını alalım. Ne demek istersiniz Akyurt hemşerilerimize? Bayramlarını tebrik etmek isterseniz.
He, hayırlı bayramlarınız olsun. Kurban olduğum Rabbim.
Bütün vatandaşa Allah zarar ziyan vermesin.
Cemi cümleye Allah kurban olduğum. He.
Hayırlı bayramlar olsun. Nice bayramlar Allah nasip etsin.
He. Amin, amin. He.
Sağ olasın. Ağzına sağlık
He.
Bize sağ
Ömer amca.
Bir şey yok ondan sonraki bir şey getiremedik.
Yosma teyze. Allah nice bayramlar nasip etsin inşallah hep birlikte.
He.
İnşallah.